Evet değerli arkadaşlar, her şeyden evvel pazar esnafıyla çok polemik yapıldı. Pazar esnafına yardım nasıl yapıldığını ben size söyleyeyim. Gece 11.30 birdenbire sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ertesi gün pazar kuracak esnaf götürdü pazarlara mallarını yığdı. Sadece ertesi gün pazara sokağa çıkamayacak malları yığılanlara erişildi ve onların malları gösterdikleri faturalar üzerinden satın alındı. Olay bu. İkide bir diyorsunuz bütün pazarcılara yapılmadı. Pazarını malını pazara çıkartmayan adama ne parası vereceğiz? Zararı yok ki. Biz hepsini Belko'ya alma suretiyle hepsinin de faturası var. Şimdi şöyle yapalım. Bu konu çok uzadı. Mesela yardım yapan kişi, bunu nasıl tespit edeceksiniz? Su faturasını 77 bin kişinin su faturası ödendi. Bunların bilgisi şeyde var, ASKİ'de var. Yaklaşık 51.842 kişiye maddi destek 26 milyon lira. Siz diyorsunuz ki nasıl insanlar birbirini görmedi? Tamamen bizim dinimizin gereği alan elin veren eli görmediği bir sistemi biz bulduk. Bizden yardım isteyenlerin şeyini dizdik oraya, isteyen istediğine yardım etti. Yardım yapanın telefonu da çıkıyor. Bazı insanlar açtılar, beni tanımadığınız halde yardım yapmışsınız diye onlara dualar ettiler. Böyle bir organizasyonu yaptık. Şimdi bu organizasyonu kalkıp evet çok güzel oldu, dünyaya model oldu nerede demek varken niye bu kadar sık gündeme getirdiniz ben bir türlü anlamadım. Bunların hepsini biz size teslim tesellüm makbuzlarla beraber vereceğiz. Zaten ödemeler biz elimizi değmedi, kimseyi görmedik. Yardım yapmak isteyen insan internet üzerinden yardım yapacağı insanı seçti ve direkt ona ödedi. Dolayısıyla o makbuzların bizde olması mümkün değil. Biz sadece takip ettik ama takip ettiğimiz kadarıyla kimin nereye kaç yardım, ne kadar yardım yaptığının hepsinin kaydı var. Birisini görevlendirin. Bir arkadaşımızı görevlendirin. Verileri size açalım. İstediğinize bakabilirsiniz. Pazarcıları da kontrol edebilirsiniz. O gece pazar kaç tane pazar açılmış, kaç kişi malını koymuş ve bunların içerisinde bir tane parasını alamayan var mı? Bunları da aynı şekilde esnaf odalarıyla ilgili Allah var yani insanımız gerçekten çok düzgün. Esnaf odalarının hemen hemen hepsine mesaj çektik. Kime kaç mesaj çektiysek geçenki burada taksicilerinki gibi belli. Bunların içerisinde Allah var sadece ve sadece biz diyelim ki 2000 kişiye mesaj çektiysek 2000'i bile biz sizden yardım istiyoruz demedi. İhtiyaç sahibi olanlar bizden yardım istedi. Bunların hepsine de makbuz karşılığı verildi. Bilgisayar işi yaptık. Bilgisayarda İlan ettik bilgisayar vermek isteyenlere. Maalesef sadece 209 kişiye, bu önceki dönem, şimdi yapamadık bunu. Ankara Kart'a gene kimse kimsenin ismini görmeden para yükledi. 12.775 kişi 731.510 lira. Bunların hepsinin kaydı var. Biz size bunları hangilerini istiyorsanız, yani burada yazılı olanlar yeterse onların hepsini biz size vereceğiz. Yazılı olarak bildireceğiz. Söze gerek yok, yazılı vereceğim.
Hayır, cevap Sayın Başkan, cevap verip itham edip gene mahkum edecek üslupla konuşuyorsunuz.
Devam et. Ya arkadaşım, ben size söz vermiyorum. Ben size söz vermiyorum. Yazılı olarak cevap vereceğim.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, o zaman yazılı vereceğim der, hiçbir yorum yapmazsınız. Şimdi ben böyle istiyorum, böyle yönetilir diyemezsiniz.
Benim ağzımı mı tıkayacaksın Ali İhsan Bey?
Sayın Başkan,
Benim nasıl yöneteceğime sen karışamazsın.
bak bu üslup doğru bu.
Lütfen bırak eline mikrofonu. Oku kardeşim.
Lütfen siz, ben konuşacağım, siz kapatın.
Oku. Lütfen.
Siz hayır müessese gibi konuşuyorsunuz. Pazar pandemi yapıldıysa, o gün o pazara yasak çıktıysa, hangi evliya peygamber torunu gitti kime ne kadar para vereceğine karar verdi? Niye buradan üç partinin grup başkan vekiliyle müşterek yapmadınız?
Sevgili kardeşim, o akşam bir dakika, bir dakika.
Siz peygamber torunu musunuz? Sizin her söylediğinize inanmak zorunda.
Cevabını veriyorum. Cevabını veriyorum madem sordun. O anda gitti zabıta daire başkanı herkesin elinden pazardan aldığı makbuzu aldı, onları ödedi. Yani bunlara kar vermedik.
Başkan, istediğiniz soruya cevap veriyorsunuz, istediğiniz yerde polemik yapıyorsunuz.
Onların hepsi gelecek. Hiç uzatmanın alemi yok. Lütfen buyurun.
Hayır, bu uslup uslup değil, reddediyorum, kınıyorum, ayıplıyorum.
Ben de seni reddediyorum ya.
Şahsen diyorum.
Ben de seni reddediyorum. Ben sana söz vermedim. Konuşamazsın.
Vallahi konuş.
Ben sana söz verirsem konuşursun.
Ben konuşurum. Ve konuşurum da.
Konuşamazsın.
Konuşurum.
Konuşamazsın. Al mikrofonu o zaman.
Bu uslup uslup değil.
Ayıp denen bir şey var.
Bu uslup uslup değil.
Seninki üslup mu?
Sayın Başkan.
Seninki üslup mu?
Sayın Başkan, söz almak istiyorum.
Yazılı olarak vereceğiz dedik. Neyle gidiyorsun bir daha?
Hayır, istediğiniz kısmına cevap verin. Hepsine yazılı cevap verin. Değil, karşı tarafı itham etmeyin.
Verdim, hemen hemen hepsini verdim.
Sürekli getiriyorsunuz geri siz peygamber misiniz?
Ya bırak Allah aşkına.
Her şeyi iyi yapacaksınız.
Bırak şunu.
Dur, dur, dur.
Bırak.
Sayın Başkan, söz almak istiyorum.
Murat Bey, bunu büyütmeyelim.
Siz büyüksünüz.
Bir dakika. Sayın Başkan, söz almak istiyorum.
Lütfen. Ya boş verin.
Başkanım, söz almak istiyorum.
Bunun sonu gelmez. Bunun sonu gelmez. Murat Bey, sonu gelmez.
Yöntemle ilgili konuşmak istiyorum. İçerikle ilgili değil, yöntemle ilgili. Şimdi soru önergeleriyle ilgili Sayın Başkan. Önce de Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygılarımı selamlıyorum.
Soru önergeleriyle ilgili konuda yazılı olarak cevap verilecekse cevap verilir. Yok eğer burada siz cevap veriyorsanız bununla ilgili müzakere açılmış demektir konu. O zaman bu konuyla ilgili sadece siz değil, iddialarınızla ilgili, konuşmalarınızla ilgili burada herhangi bir meclis üyesi arkadaşınız söz alabilir. Bu gündem dışı değildir. Gündem dışı olsaydı sizin biraz önce söyledikleriniz doğruydu. Ancak siz konuşuyorsanız burada gündemle ilgili başka bir arkadaşımız da bu konuda söz alabilir, konuşabilir.
Neyse bitirin. Bitirin. Siz bitirin.
Burada sesleri yükselterek hani bu şekilde bir şey üslupta doğru değil. Ben özellikle kurallara uymaya, dolayısıyla eğer yazılı olarak önergeye okunur, yerine geçerse herhangi bir şey söylemeden olsa zaten kimse söz almıyor. Ama sizin konuştuğunuz sürece, çünkü Ersan Bey ifade etti, siz bir şeyi savunuyorsunuz, olabilir. Zaten sonuçta yazılı olarak ifade edeceksiniz. O zaman madem müzakere açıldı, bundan sonra buna dikkat edelim.
Buyurun, siz bitirin.
Teşekkür ederim.
Peki buyurun. Ben müzakere açmıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben sadece özetini söylüyorum. Detayını da çünkü istediğiniz evraklar yani kutularla gelmesi lazım.
Tamam, bu zaten.
Evet, devam edin.